ABRAMAK olarak başarılarımızı artırarak devam ediyoruz. Öncelikle bunu söyleyebilirim. iki bin yirmi beş yılında da iki bin yirmi dört yılının sonunda koyduğumuz hedefleri yüzde yüz, hatta yüzde yüz otuz, yüzde yüz kırk olarak gerçekleştirdik. Öncelikle dokuz ülkenin donanmasına ürünlerimizi, sistemlerimizi, cihazlarımızı yerleştirdik. Kullanılmaya başladı. Bu bizi çok mutlu ediyor. Bunun yanı sıra biliyorsunuz ABRAMAK olarak biz öncelikle ihracat projelerinde, yurt dışı projelerinde bulunduk. iki bin yirmi beş yılı itibariyle de milli projelerimizde Milgem dokuz yüz on iki ile başlayarak ABRAMAK olarak yerimizi almaya başladık. Milgem dokuz yüz on ikinin kabullerini başarıyla yaptık. Bu da bizim için en büyük hedeflerimizden biriydi. Bunu da gerçekleştirdik. Vakıf firmalarımızla işbirliklerimizi, çalışmalarımızı artırarak ve başarılı bir şekilde devam ettiriyoruz. Bu da bizim için bir mutluluk kaynağı. E, biliyorsunuz dünyada ve yaşadığımız coğrafyada savunma sanayinin gelişmesi, üretmek çok önemli. Biz de bu konuda üstümüze düşeni başarıyla yapıyoruz. Ülkemize ve Türk savunma sanayine büyük katkılarda bulunduğumuza inanıyoruz. Malezya'da olsun, Endonezya'da olsun, Katar'da olsun, Nijerya'da olsun, Türkmenistan'da olsun, Birleşik Arap Emirlikleri'nde olsun birçok ülkede, özellikle Malezya ve Endonezya'da dünya devi rakiplerimizi geride bırakarak yerimizi aldık. Bunun yanında tabii ki Umman'da çalışmalarımız büyüyerek devam edecek. Yurt dışında bir fabrika açmayı düşünüyoruz. Yurt dışında üretim yapmayı düşünüyoruz. Bu kapsamda yine Uzak Doğu ülkelerinde çok ciddi çalışmalarımız olacak. İhracat projelerimizin hem sayısını hem cirosunu iki bin yirmi beşe göre en az beş kat çıkartmayı düşünüyoruz. Bu konuda da zaten yıl, iki üç yıldır çalı-, yaptığımız çalışmalar, iş geliştirmeleri var. Artık bunları imzalayıp oralarda da çalışmak istiyoruz. Türk savunma sanayi firmaları olarak bunları vakıf firmaları gibi dev ana aktörlerin yanında bizler de onları destekleyerek dünyada söz sahibi oluyoruz, olduk ama artık lider olmak istiyoruz. Çok net bu yani. Bizim de hedefimiz iki bin otuz yılında Türk savunma sanayinde dünyada ilk üçte yer almak. Çok az vaktimiz kaldı. üç yılda çok çabuk geçer. Onun için biz dünyadaki rakiplerimiz bir çalışırken biz beş çalışıp hedeflerimize ulaşmak istiyoruz.